Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bir web sitesindeki önemli dosyaları bulma konusundan bahsedeceğim. Bu dosyalar konfigürasyon dosyaları olabilir, yedek dosyaları olabilir, bilgi içeren T X T dosyaları olabilir, P D F, docx ve benzeri dosyalar olabilir. Yani herhangi bir uzantıya sahip herhangi bir dosyayı bulmak üzerine düşünebilirsiniz. Bunlara, yani bu dosyalara web sitesi, web sayfaları üzerinde doğrudan bir bağlantı verilmemiş olabilir. Önemli dosyalarsa, bu herkesin ulaşması istenmeyen dosyalarsa bağlantı verilmemiştir. Ama bu web sunucusu içerisinde bir yerde tutuluyor olabilir. Böylesi bir durumda bir kelime listesi yoluyla istediğimiz uzantılarda site üzerinde kontroller yapabiliriz. Yani aramalar yapabiliriz. Bu sayede önemli dosyalara ulaşabiliriz. Kullanacağımız kelime listesi internette var olan kelime listeleri de kullanılabilir. Bir hedef web sitesine yönelik web sitesinin içerisindeki kelimeler bir dosyaya kaydedilip bunlar da kullanılabilir. Bu daha daha iyi sonuç verme potansiyeli var. Çünkü işte ki web sitesindeki bir kelimenin bir dosya uzantı, bir dosya olma ihtimali de ihtimaller arasında yüksek derecede. O yüzden yani hem dışarıdaki internetteki farklı listeler kullanılabilir, hem de web sitesi üzerindeki kelimeler alınıp bir dosyaya kaydedilerek bunlar kullanılabilir. Şimdi ilk olarak bu kelime listesi hazırlamasından bahsedelim. Bunun için Kivel aracını kullanacağız. Hedef burada uygulamayı beyaz hacker nokta com seksen seksen portu üzerine kurduğum web sayfası üzerinden yapacağım. Bunun için ilk olarak Kivel aracıyla bir listeyi alalım. Yani şöyle kill diyoruz. Ardından hedef domaini belirtiyoruz. Varsa işte portu seksende çalışıyorsa ya da işte dört yüz kırk üçte çalışıyorsa onları belirtmeye gerek yok. Ama şu anda bu benim hedefim seksen seksen portunda çalışıyor. Bunu belirtiyorum ve ardından yani bunu direkt yazdığımızda işte hedefteki kelimeleri alıp burada listeleyecek. Şimdi hedefi inceledi web sitesini ve bu kelimeleri orada elde etti. Bu kelimelerin bir dosya olma ihtimali vardır diye düşünerek ilk olarak bunu bir listeye kaydedelim. Şöyle şunun yanına bir yön tuşu koyduğumuzda masa üstüne geçiş yapalım. Masa üstünde doğrudan kaydedelim. C D masaüstü dedik. Komutumuzu yazdık. Liste nokta T X T dediğimizde buradaki kelimelerin hepsini liste nokta T X T'ye kaydedecek ve biz bunu dosya ismi olarak kullanacağız. Burada daha önceden de oluşturmuştum. O yüzden direkt şey yapmadı. Bunu silip bir daha oluşturalım.
Ee, şimdi oluşturulan bu listeyi kullanarak bununla ilgili bir arama gerçekleştireceğiz. Arama işlemini de dirb aracıyla yapacağız. Dirb aracında istediğimiz uzantılarda e, kontroller gerçekleştirebiliyoruz. Şöyle ki dirb deyip hemen yanına hedefimizi yazıyoruz. H T T P iki nokta üst üste slash slash beyaz hacker nokta com iki nokta üst üste seksen seksen portuna yönelik işlem yapılacak. Ee, burada kullanacağımız liste liste nokta txt idi. Bunu belirtiyoruz. Ve hemen yanına da tire büyük x parametresine dosya uzantılarını ekliyoruz. Ne diyelim? Nokta zip diyelim. Araya virgül koyup devam ettiriyoruz. İşte nokta rar diyelim. Araya tekrar bir virgül koyduk. İşte nokta txt diyelim. Virgül. Nokta pdf diyelim. İşte nokta conf diyelim. Konfigürasyon dosyaları. Bu şekilde istediğimiz uzantıları burada belirtebiliriz. Yani bunu artırabildiğiniz kadar artırın. Ee, işlem bu kadar. Bunun sonrasında Enter'a basıyoruz ve burada oluşturulan listenin içerisindeki bütün kelimeler sonuna işte nokta zip, nokta rar, nokta txt dosyaları, e, nokta txt ifadeleri eklenerek yani o uzantılarda aramalar gerçekleştiriliyor. Ve bu işte elde etmiş olduğumuz listenin içerisinde bir okuma dosyası T X T olarak bir de backup dosyası zip olarak elde edilmiş oldu. Yani bunun doğrudan bağlantısı aslında site üzerinde yoktu ama site üzerindeki bir kelimeden, işte backup diye bir kelime varmış sitenin üzerinde. Onu biz buraya kaydetmişiz ve nokta zip uzantısını da buraya ekleyerek bulunmasını sağlamışız. Bu aşamada bu zip dosyasının indirilerek işte bunun içerisine bakılması gerekiyor. İşlemini tamamlasın. İşlem tamamlandı ve iki tane sonuç karşımıza geldi. Şunun bağlantı adresini kopyalayıp hemen wget aracıyla bunu indirebiliriz. Enter dedik ve backup nokta zip dosyası buraya indi. Çıkarmayı deneyelim. Parola isteyen bir e, zip dosyası. Şu anda parola bilgisine sahip olmadığımız için şöyle boş geçtik ve e, dosyanın şey olarak içeriğine ulaştık aslında. E, şey e, dosya ismi olarak ama bunların içeriğine ulaşamıyoruz. Yani dosyaları görüntüleyemiyoruz. E, bu şifrenin kırılması lazım. E, onu da bir sonraki videoda ele alırız. Yani şu anda yaptığımız işlem, önce bir kelime listesi oluşturduk hedef web sitesinde ve o kelime listesine uzantılar ekleyerek ana dizinde bir tarama gerçekleştirdik ve backup zip dosyasına ulaştık. Önemli bir dosya.
Ve daha sonra bunu indirdik ama şifreli olduğunu gördük. Kırma işlemine başka bir videoda, bir sonraki videoda bakarız. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu dediğim gibi yani şuradaki uzantıları arttırdığımızda ne kadar çok uzantı eklenirse ve kelime listesi ne kadar kabarık olursa o kadar daha fazla sonuç elde edilebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.